Epik ve Efsanevi liginden çıkamayanlar, Mistik'te yıldız kasamayanlar. Hepinizin tek bir bahanesi var. Takıma çok kötü oyuncular geliyor. Bugün bunu test edeceğiz. dokuz yıldızlı bir hesabımız var. Ramazan abiden rica ettim, hesabını verdi. Normalde kendisi Yüce Mistik oyuncusu olduğu için bu sezon sadece kasmadı. O yüzden onun hesabını da kasacağım. Zaten o da Yüce Mistik oyuncusu. Yani herhangi bir hak yeme, smurfleme olayı yok. Ama Ramazan abiye dedim ki abi sadece bir iki el gireceğim video için dedim. yirmi beş yıldıza falan kasmayı düşünüyorum. Onun bundan haberi yok. Şöyle bir kıyak geçmiş olacağız ona da. O zaman hazırsanız başlayalım. Saat on bir buçukta dokuz yıldızdaydık. Şimdi saat beş yirmi beş ve sabah beş yirmi beş ve yirmi dört yıldızdayız. Şöyle geçmiş maçları göstereceğim. Ardından yirmi beşinci yıldız yani şanlı mistik olma maçını beraber oynayacağız. Şimdi buradan sonrası benim girdiğim maçlar dokuzdan on yıldız olmuşum zaten. Buradan sonra başlamış. Gördüğünüz gibi bana da oyun bilmeyen adamlar geliyor. Feni bilmeyen adam gelmiş mesela burada. Aynı şekil burada ne var? Franco, Lancelot, gümüş, gümüştü. Ya Lancelot'ta da gümüş alma ya. Tamam, bunu gösterdik. Buraya bakalım. Yuzong bilmeyen, X P bilmeyen adamı atmış. Alın, alın. Freya kötü oynamış. Mia Allah'a emanet. Yine kazanmışız. Bu maçta A F K olduğu için geçersiz. Yine Yuzong bilmeyen biri. İr bak dolaşım. Dolaşım Cyclops yapıyor. İranlı. Ve ben bu maçı da taşımışım. Bakalım başka böyle ibretlik gösterebileceğim bir şey var mı? Bunlar zaten hızlı hızlı kastım. bir on beş Helcurt. Mesela bu adamlar size gelse abi hemen moraliniz düşüyor. Maçı yüzde yüzlü kaybettik olarak düşünüyorsunuz. Düşünmeyin. Taşınabiliyor maçlar. Bu da aynen. Bu da son yirmi dört yıldız olduğumuz maç. O zaman hızlı bir şekilde tekrardan yirmi beşinci maçımızı oynamaya başlayalım. <clears throat> Şimdi gençlik. Ben zamanında Ramazan abime bir tane kostüm hediye etmiştim. Musallat iğnesi diye Melisa kolektör. Dedim alayım Melisa oynayayım, yirmi beş yıldızı bu şekilde yapalım. Kendi kostümümmüş gibi oynayayım dedim. Oğlum lan bir şey diyeceğim. Bir haftadır falan video atmıyorum ya. Ben siz çok güldünüz mü? Ben yokken gülmüş olamazsınız oğlum. Neye güleceksiniz? Ben video atmadım. Ama, ama yirmi beş yıldız olacağım. Double lane yapmayın be kardeşim. Ya da yapın lan, elimde Melisa var. iki kill demek bu. iki beleş kill demek. İkisi aynı orantıya geçti gibi keseceğim. Yetmez, yetmez, yetmez. Yetebilirmiş. Ama Hylos. Hylos ona değil kanka. E, oğlum çok yanlış hedefe oynadın ya. Niye iyi kesmek varken niye Rafael'e be kardeş? Şimdi benim can çalmam yok. Ne yapacağım? Riske gireceğim.
Hatta şöyle arkadan arkadan vurmaya çalışayım. Onun W'sunun dönmesine daha var. Ben vurdum vuracağım kadar. Ananı avradın. Hayır. Alev atışı vardır bunda, izle. Alev atışı flash girmiş, tamam. Genelde bu ligde alev atışını çok seviyorlar. <clears throat> Abi sesim çok kötü çıkmıyordur umarım ya. Arkadaşlar bak, beni yeni izleyen falan varsa sesim bu kadar kö- kötü değil. Yani şu anda da idare eder bence. Karizmatiktir de. <clears throat> Hastayım diye biraz daha az karizmatik bir sesim vardır şu an. Oyunu öğretiyorduk değil mi? Aynen, oyunu öğretiyorduk. Yengeç üstünlüğünü alalım. Buna yengeç beyit atmak denir bak. Yengeci yemlemek. Adamın gelmesini istiyorum zaten. Mia'da beyin olsaydı W ile çalmaya çalışırdı. Oğlum o V S'yi ben kaybetmem ha. Her şeyi hesapladım. Yenilenmeye kadar hesapladım. Rafaela diritti bu arada. Yakınlarda olabilir. Fight'ı izliyormuş demek ki. Bir yerden çıkacak gibime geldi. Ha tamam, buradaymış. Sıkıntı yok. Şimdi Melisa'yı seviyorum. Nerf yedi ama bence hala güçlü. Onun dışında neyden bahsedeyim? Hani bu kadar win'i arka arkaya sadece bir los alarak yirmi dört yıldıza çıkmış olmanın şeyini nasıl size püf noktasını vereyim? Güçlü bir karakter oynuyorum. Zevk alıyorum. Sıkılmıyorum oyundan. Bir de hayat memat meselesi yapmıyorum. Abi win almam lazım diye diretmiyorum yani. Abi takımıma gelenlere bak. Bir kere bak, benim en sevmediğim şeydir. Epik ligindeki adam takımına kötü oyuncu geldi diye ağlıyor. Ulan Epik ligindesin, o adam kötü olduğu için o ligde. Sövülür mü o adama? O adama niye sövüyorsun? Adam kötü olduğu için o ligde zaten. Kurban oldu. Ben mesela sövmüyorum. İranlı gelirse o başka arkadaşlar. Onlar ayrı bir kafa yaşıyor da o yüzden. Güzel. Melisa kolektör de güzelmiş ha. Abime ısmarladım, bir kere ben oynamadım ya. Ramazan abi bu videoyu izlediğini biliyorum. Ee, ne düşünüyorsun abi? Bir gecede seni yirmi beş yıldız yaptım. İstersen e, belli bir ücret karşılığında seni yüz yıldızla yaparım. İtfaiyeci oldu bu arada. Abi senin bütün C V'ni dökesim geldi şu an videoda, biliyor musun? Oğlum o nasıl bir sekme? Ben öldüm bu arada. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Çok terse attım atamı. Çok terse attım ultiyle. Oğlum bir kule altına geçeni öyle dirilteydi. Ben öldüm. Ali abi bir durum. Ben öldüm ya. Ben videodayken arkadaşlar iyi oynayamıyorum. Yani iyi oynuyorum da hatalar yapıyorum, ölüyorum. Videoda değilken daha az ölüyorum ben. Hep size anlatacağım content, para kazanacağız falan diye işte. Bu arada YouTube'a da gelir misiniz? Abi öyle bir kıyak yapar mısınız bana? YouTube'dan bir abone. Siz uğraşmayın diye TikTok'a bütün full halini atıyorum videonun. İnsan bir YouTube'a da gelir, bu adam emek veriyor der, abone olur ya.
Teşekkür ederim bu arada. Şu an like attığını hissettim nedense. Şu an biri like attı ve teşekkür edesim geldi. Anlık hissettim onu. Bu arada fark ettiniz mi? Map kontrolüm yok. O kadar çok oyun oynadım ki. Gelen varsa da gelsin abi, hallederiz gözüyle bakıyorum. Bu arada Melissa Mia'nın counter'ıdır arkadaşlar. Ultisini çok hızlı bozuyor. Tak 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 tak. Öldüm. Adam sadece bir W attı. Aa, İranlıymış lan. Adı da Amir. Amir'e dört defa döşemişim bu arada. Öldü bu. İstediği kadarıyla amaçsın, yaşayamaz. Ben öldüm. Bir şey diyeyim mi? Ben bu el vahşi atarım bak. Bak bekle, vahşi atacağım. Çok ciddi diyorum şu an. Nedense içimden vahşi atabilecekmiş gibi bir his geldi. Ya takım çalmazsa atarım bu arada. bir vs beşte net atarım. Şimdi oraya şöyle bir şey atacağım. Ben neyin stun'ını yedim la? Ben bir şeyden stun yedim. Çok uzun sürdü az önce. Çok mu uykusuzum, çok mu hastayım anlamadım. Bu adamın ultisi var mıydı? Bu adamın ultisi var mıydı? Lancelot çalma la onu. Vahşi atmak istiyorum. Oyun hızlı bitmesin. Çalma onu. Çaldım. İstes bak istesem yapmaz ha. Zıplatma zıplatma işte. Şu ultiyi açalım. Hayabusa'yı sıkıştıralım. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel girdim arkadan. Oyun sonuna doğru klasik işte. Lane it, Lord al, oyunu bitir. Bir şey diyeyim mi? Orada üç killim var. Hazır mısın? Ya verme. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu liglerde takılıyorsunuz. Bir de takıma suç atıyorsunuz. Tamam, takıma kötü oyuncu gelebilir de. Yani şu an ben ne kadar rahat oynuyorum farkında mısınız? Öleceğimi bile bile giriyorum. Tamamen kill alma, üçte üç atma, vahşi atma üzerine bir oyun play sergiliyorum. Normal oyun kazanma biçimi artık tatmin etmiyor beni. Bu liglerde. Ben de seni zıplatacağım Vale, bekle. Oha oğlum, bunu üç defa yaktı beni ha. Job, job patladı pardon. Sorry. I'm sorry. Midas çıkılabilir. Ama şu an bakayım ne çıkıyorum ben. Kaotiğe dönelim, Midas'ı yaparım ya. Ben kendime güveniyorum.
Çok güzel yok ettim. Bebek gitti ama. Vahşi atacağım ya. Bence atarım. Oyun bitmezse atarım. Oğlum bitirmeyin ya. E-sporcu mu olacaksınız? Bunlar da bitirmeye yönelik. Aa, Lord'a giriyorlar. Lord'a giriyorlar. Ben Vale'yi nasıl dodge'layacağım? Hadi Vale'yi dodge'ladım. Rafael'yi nasıl dodge'layacağım arkadaşlar? Dodge'layamam ki gelme. Ben bundan bahsediyorum. Bundan bahsediyorum tam olarak. Ama abi oyunun zevki böyle çıkıyor ya. Map takibi yapayım, kule altında durayım. Yok ölmeyeyim, her şeyi takip edeyim falan. Ya Yüce de zaten onu yapıyoruz. Bırakın da düşük ligde böyle oynayayım, kurban olduklarım. Bak hard modu açıyorum yazdım, izle şimdi. Kaoti'yi daha almadım değil mi ben? Neyse içime atladı zaten, öldü. Kaoti'yi yeni çıktım. Şimdi Uranüs'ü de eritebileceğim. Vale bana herhangi bir yerden tek atabilir. Şunu alayım. Lancelot pek kullanmıyor bunu, ihtiyacı yok. Henüz manası bitecek kadar skill atama atamıyor da. Şu ikisini keseyim bari. İlhamı basmam lazım yoksa öleceğim. Menyamı ver. Sevecimi ver. on saniye var. Yetmez ki. Oyun bit oyunu bitirir bunlar. Yamyamsınız. E-sporcu olacaksın. Aynen. E-sporcu olacağım. Yap. Tam da kesecektim. Belki verirdi. Neyse anne yarısı teyzedir diyelim. Manyak aldınız. Onu da öpüp başınıza koyarsınız artık. Ne oldu? Ha tamam. Şanlı mistik animasyonu giriyormuş da. Yay. Yapamaz dediniz. Hatta biri bana güzel M V P de bana vermiş. Zahmet oldu. Bir şey diyeyim, bu kadar ölerek ben nasıl M V P aldım? Hasarım kaç benim? yüzde otuz altı. Güzel. Ben daha fazla bekliyordum. Şimdi bunları toplayalım. Ramazan abi sen yorulma, ben toplarım bunları abi. Topla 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 topla. Daha kaç tane toplayacağım lan? Eyvallah. Başka var mı? Burada bir tane var. Burada yok. Oha, burada bayağı var. Yani videonun konusu tamamen bu ligde kalan insanlar için. Ee, Ramazan abinin hesabına el koydum. Abi dedim bir iki el video için atacağım dedim. Verdi hesabını sağ olsun. Ben de ona bir kıyak yaptım. Şanlı yirmi beşe kastım hesabını. Yani dediğim gibi öğretici videosu isterseniz bol bol atarım. Ama iyileşince yani. Baksana şu sese abi.